Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında yine güzel bir hareket geldi. Yani burada yirmi sekiz bin sekiz yüzlere denediğimizi söyleyebiliriz. Fakat bu alan bizim makus talihimiz gibi bir şey arkadaşlar. Buraya bakın, üçüncü kez denemişiz, dördüncü kez, beşinci kez, yine altıncı kez deniyoruz ve tam oradan bir noktasal dönüş yaş- yaşıyoruz aslında. Ve o alanın kırılımı bize burada formasyonel olarak da güzel bir formasyonu aktifliyor. Yani burada bir fincan kulp formasyonu çizdik ve bunu takip ettiğimizi sizler de görebiliyorsunuz. Peki burada neler oldu? Dün aslında arkadaşlar hatırlayanlar olacaktır videoyu izlediyseniz biz burada yirmi yedi bin sekiz yüzlü bantlarda devam ediyorduk. Ve burada aslında sizlere şunu, şundan bahsettim. yirmi sekiz bin sekiz yüz doların üstünde büyük bir likidasyon var veya da stop var. İnsanlar ne yaptı? Burada FOMO ile birlikte arkadaşlar short açtı. Yani haber geldi ve bu short'u kapatmayanlar, ekleme yapanlar stoplarını şunun üstüne getirmeye veya likidasyonlarını bunun üstüne getirmeye çalıştılar. Ve markette bu alanın üstünde güzel bir para var. Yani burada bir dolar var ve bakalım market maker bu yirmi sekiz bin sekiz yüz doların üstüne attıracak mı fiyatı? Bunu da birlikte seyredeceğiz. Onun haricinde burada takip ettiğimiz R S I'de oluşan bir alçalan takoz formasyonu vardı, hatırlayacaksınız. Bunun kırılımını an ve an takip ettik sizlerle Twitter üzerinden. Burada baktığımız zaman aslında arkadaşlar ne oldu? Ee, buradaki, e, direkt olarak kırılım geldi, ardından bir retest hamlesi geldi. Yani kırdım, retest yaptım ve buradan sonra gece aslında o hareketin geldiğini görüyoruz. yirmi sekiz bin sekiz yüzlere doğru. Ve şu anda da diyorum ya yirmi sekiz sekiz yüzler önemli bir direnç, orayı almamız gerekiyor. Peki daha kısa vadede ne olabilir? Hemen o konuya değinelim. Bakın burada arkadaşlar altmış dakikalığa doğru geldiğimiz zaman şunu görüyoruz. Yani saatlik grafiğe doğru geldiğimiz zaman e, burada bir sat sinyali vardı. Hatta buradan ret yiyorduk zaten yirmi sekiz bin dört yüz yirmi sekiz bin beş yüz alanından hep bir ret yiyorduk. Ve burada bakın dıştan gelen indikatörün kırılımı da yine yirmi sekiz bin sekiz yüzlerde. Yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı kıramazsak ne olur? Kısa vadede nerelere kadar çekilebiliriz? Bakın burada yirmi sekiz bin iki yüz bandı var. Yani Bitcoin bu çanak kulbu iyice abartacaksa arkadaşlar, bu bıktırma sürecini biraz daha uzatacaksa dediğim gibi bu hareketi yapabilirler ve yirmi sekiz bin iki yüzlere doğru bir retest gelebilir. Burada burayı kazanmamız gerekiyor. Mesela buradaki yeşil bandı görüyorsunuz. Burada maalesef kırmıştık, bakın destek alıp kırmıştık. Şu an dirence dönüştü ve zaten kırılımı da yine yirmi sekiz bin sekiz yüzleri bizlere gösteriyor. Onun haricinde de burayı takip edeceğiz. Hemen dört saatlik grafiğe geçiş yapalım. dört saatlik grafikte dediğim gibi yani şu harekette olursa beni şaşırtmaz. Yani bir kez daha R S I retesti, ardından burada arkadaşlar E, çanak testi, fincan kulp testi vesaire derken kırılımın en sonunda gelmesini bekliyorum ama yirmi sekiz bin sekiz yüzün üzerine doğru. Tabii ki burada kademe kademe değerlendireceğiz. Formasyonlar ne zaman bozulur, ne zaman tehlikelere gireriz? Burada ilk aşamada desteğimiz mor bant yirmi yedi bin dokuz yüzde. Ve mor bandı bakın ne kadar güzel kullandık. Yani iğne attık, altına iğne attık, kapanış yapmadık. Şurada yine noktasal bir iğne var. Ardından hareket geldi ve şu an bunun geldiği seviyede yirmi yedi bin dokuz yüz. Genel olarak e, ısrarla takip etmemiz gereken bir destek var mı derseniz o da yirmi yedi bin dolar. Yani yirmi yedi bin doları kırmadığımız sürece hareketlerimiz devam edecektir arkadaşlar. Burada çok güzel bir destek hattı oluşturduk. Yani burada yirmi yedi bin kırılırsa tüm formasyonlar inaktive olur, satlar yakılır vesaire. O yüzden bu alan bizim e, aslında stop noktamız dahi olabilir. Buraya dikkat edeceğiz. Dediğim gibi şu anda güzel bir çanak kulp formasyonumuz var ve hedeflemeleri bizlere otuz otuz bir bin aralığını gösteriyor. Ardından bir diğer olaya baktığımız zaman aslında Telegram grubumuza da mutlaka katılmanızı istiyorum. Burada da mesela arkadaşlarımızın sorularını vesaire cevaplayabiliyoruz. Ee, onu da net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Yani Telegram ve Twitter'a mutlaka katılın. Burada da yine işlemlerimi paylaşıyorum. Hatta bu işleme girenler de zaten yüzde elli T P alabileceğinden bahsettim. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman bakın burada da aslında bir diğer indikatörü de yani Kingdicator'ın bir diğer indikatörünü de çok güzel kullandık. Ne yaptık burada arkadaşlar? Al yaktık, alın retestlerinden mor banttan bir dönüş yaşadık. Ve dediğim gibi bu yirmi sekiz sekiz yüz kırılırsa da hareketler daha da momentum kazanabilir diyor bu grafik bizlere. E, bu şekilde yorumlayabiliriz. Onun haricinde hacimli bir bölgeye bakalım arkadaşlar. Yani altmış dakikalıkta mesela hacimli bölge nerede? Hemen o konuya değinelim. Bakın burada yirmi sekiz bin üç yüz ellide. Yani kısa vade bir çekilme yapacaksak yirmi sekiz bin üç yüz elli, yirmi sekiz bin iki yüzlere kadar bol hacimli bir bölgemiz var. O da bahsettiğim gibi sizlere fincan kulbu yeniden test ede ede gitmeye çalışabilir. Bu alana dikkat etmenizi istiyorum. Ardından burada ise Bitcoin adına hedeflenmemiz nereler olabilir? Yani nereye doğru çıkabiliriz? Bu grafik aslında bizlere şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın bu trendi çok önemsediğini görebiliyoruz Bitcoin'in. Yani ilk aşamada belki yine kır, burada sonrasında yine kırabilir ama ilk aşamada biraz uğraştırdığını görüyoruz. Yani geliyor bilet yiyor, ardından bakın destek alıyor, kırıyor, dirence dönüşüyor, kırıyor, dirence dönüşüyor ve şu an tekrardan retest aşaması yapabilir miyiz? Yani bunun da geldiği seviyeler otuz bin dört yüz seviyesi, kısa vadeli pozisyonların kapanma seviyesi olabilir. Buraları dikkatle takip edeceğiz. Aslında haftalıkta bu otuz bin dört yüzün alınıyor olması da çok güzel bir sinyal olacaktır. Burada gördüğünüz gibi hareketleri daha da devam ettirebileceğimiz bir anlam taşıyabilir. E, bunu da söyleyebiliriz. Ardından bir diğer grafiğimize geçiş yaptığımız zaman ise bir tek kötü olan yan nedir de derseniz aslında burada arkadaşlar hacimler az. Yani Bitcoin tarafında hacimler tam istediğim gibi değil. Bir kırılım gelse de bunun hacmini tam olarak yani istediğimiz gibi doğrulamayabiliriz.
Bu yüzden biraz hacimlerin artması gerekiyor ve bunun için de önemli veriler gelecek aslında. Bu cuma aslında çok önemli veriler gelecek. Birazdan o konuya da değineceğiz. Yani burada ne yapıyoruz? Bir yukarı bir aşağı hareketler yapmaya devam ediyoruz. Herhangi bir kırılım gelmedi. Bakalım bu kırılımı bu defa yakalayabilecek miyiz yirmi sekiz bin sekiz yüzün kırılımıyla. Ardından altcoin tutanlar adına çok güzel bir formasyon aktifleşmek üzere. Bakın zaten altı yüz on sekiz milyar dolara bir iğne atmıştı ve şu an yine orayı zorluyor. Yüksek ihtimal Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüzü kırarsa Total iki de burada altı yüz on sekiz milyar doları kıracaktır ve burada bir tobo formasyonu var ve bu da şu anlama geliyor. Ethereum başta olmak üzere diğer altcoin'ler de buna eşlik edebilir ve en az yüzde otuzluk bir altcoin artışı görebiliriz diyor. Yani diğer altcoin'ler de buna eşlik edebilir diyor. Bu da bir diğer önemli sinyal olacaktır. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman momentumlar biraz azalmış görünüyor. Fakat bu haftanın kapanışına daha dört gün on sekiz saat var. Bakalım momentumumuzu korumaya devam edebilecek miyiz? D X Y tarafında çok önemli bir sinyal var. D X Y arkadaşlar sonunda sat sinyali yaktı. Bu sat sinyali bizim için neden önemli? Çünkü arkadaşlar D X Y aslında her sat yaktığında bir döngü başlatıyor. Mesela burada görebilirsiniz. Bir sat yakıyor, bir döngü başlatıyor. Sat yakıyor, kısa bir döngü olsa bile bir döngü başlatıyor. Ve şu an yine bir sat yaktığını görebiliyoruz. Ve bu da aslında bize şunu söylüyor. D X Y'de düşüşler devam edebilir. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Yani neden D X Y'yi takip ediyoruz diyenler burada arkadaşlar on bir Kasım'ı açabilir. Bitcoin ne fiyattaymış? Ben size söyleyeyim şimdiden on yedi bin dolardaymış. Altına bakabilirsiniz, Nasdaq'a bakabilirsiniz, S and P'ye bakabilirsiniz. Yani aslında D X Y'nin sat yakıyor olması global piyasalar adına bir kan, bir can olacaktır. Böyle söyleyebilirim. Burada da yine dediğim gibi düşen sinyaller devam ediyor. Bunun da düşüşü aslında bizlere Nisan ayının daha pozitif geçebileceğine dair bir sinyal olabilir. Burayı da dikkatle takip edeceğiz. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman ise burada da arkadaşlar bakın R S I'yi noktasal bir test ettiğimizi görüyoruz. Yani buradan artık tepkiyi alıp yirmi sekiz sekiz yüzü kırarsak da çok daha momentumlu hareketlere gebe kaldığımızı söyleyebilirim. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlar ne durumda? elli milyon dolar short likidesi meydana gelmiş dün ve yirmi yedi milyon dolar da long likidesi olmuş. Ve bugün yine yirmi sekiz milyon dolar short likidesi var. Ve size şunu söylemek istiyorum. Şu yirmi sekiz sekiz yüzü aça-, aşarsak burada yaklaşık olarak yüz milyon dolarlık bir short likidasyonu görebiliriz. Yani aslında bahsettiğim gibi çok fena bir likidasyon olayı var orada. Bakalım market maker oraya doğru çıkaracak mı fiyatı biraz oyaladıktan sonra. Ardından funding rate tarafına baktığımız zaman ise longlar üstünlüğü devam ettiriyorlar. Fakat aslında çok büyük bir üstünlük yok. Yani trendi döndürecek kadar etkili olan bir, e, long üstünlüğü yok. Mesela burada aşırılıklara kaçtığı zaman bunlar tehlikeli olabiliyor. Eğer ki böyle bir sinyal gelirse de hem Telegram'dan hem Twitter'dan sizlere bunu paylaşırım.
Ardından bir diğer grafiğimizde burada arkadaşlar önemli bir olay meydana gelecek. A B D tarafında tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu, bu cuma meydana gelecek. Yani bu hafta cuma günü bunu göreceğiz. Sizlere yine aktarmaya çalışacağım. Burada e, beklentileri arkadaşlar iki yüz kırk K. Bakalım burada beklentilerin üstünde veya altında gelmesi A B D tarafında ekonominin ne durumda olduğunu, işsizliğin ne durumda olduğunu ve yine aslında yapılan faizlerin, yani burada biliyorsunuz çok büyük faiz artışları geldi. Halkı nasıl etkilediğini göreceğiz. Geri adım atmalarına mı sebep olacak burada? Önemli bir olay olacaktır. Yani D X Y'yi biraz daha aşağıya doğru körükleyebilir bu olay. Bu yüzden burayı takip edeceğiz. Bir diğer önemli olayımızsa ayın on ikisinde meydana gelecek. Yani enflasyon beş nokta beş beş nokta dört civarında gelmesi yine D X Y'de bu bahsettiğimiz döngünün devam etmesini sağlayabilir. Ve Bitcoin, altın, Nasdaq, S and P tarafı da tabii ki bunlardan faydalanabilir. Bakalım beklediğimiz gibi veriler gelecek mi? Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından M B R ve Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score yeşil alandan tepkiye aldı, yukarıya doğru çıktı. Yeşil alanlar uzun vadeli toplama konumlarıydı biliyorsunuz. Onun haricinde burada ise arkadaşlar e, sizlere şu e, tekrardan mavi bandı anlatmak istiyorum. Bakın mavi bandın üstünde kaldığımız sürece üst bantlara hareket yapabiliyoruz. Yani burada da mavi bandın destek direnç dönüşüm bölgesi olduğunu görebilirsiniz. Hatta yaklaştığımız zaman altında kalmışız, direnç oynamış ve şu anda da bu bölgeyi aşmaya çalışıyoruz. Ve bu da bize şunu söylüyor, diyor ki yirmi sekiz bin sekiz yüz doların üstünde bir gün kapat ve hedeflerin burada da gördüğün gibi otuz sekiz bin dolarlar olsun diyor. Yani aslında birçok gösterge bizlere yirmi sekiz bin sekiz yüz bandını gösteriyor. Diyor ki burayı kazan, daha da önün açıktır diyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapmışlar? Balinalar ne yapmışlar? Bunlar şu an için aslında baktığımız zaman biraz yataya bağladılar. Yani bir alım yapmışlardı hatırlayacaksınız. Fakat bu alımı biraz şu anda yatay süreçte devam ettiriyorlar. Bunların alımlarına devam etmesi veya satması da bizim için önemli sinyaller olacaktır. Bakalım burayı da takip ederiz. Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda altmış iki seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.